Öyle değil mi? Muhtarlıklar olarak. Ben nasıl devlet memuru olarak yasalara riayet etmek durumundaysam, yer altına gitmesin, toprağı kirletmesin. Ben Bornova Belediyesi olarak bunu satmıyorum. Sadece lisanslı firmaya diyorum ki lisansını göster. Tırdık. Evlerde olan zaman zaman işte buraya neler geliyor dedik ya, çöp diye, atık diye buraya getirdikleri de oluyor. İçerikte işte ortaokullara yönelik, ilkokullara yönelik e, Şehitler Ortaokulu ile e, Reşat Turan. Şehitler rica edeceğim. Rica edeceğim çünkü özel okulsunuz, ayarlayabilirsiniz. Bazı liselerde şunu söylüyor. Bizim Bornova Belediye'miz atık getirme merkezimiz. Burada on dört kalem atığı, hanelerde oluşan atık eleme yapıldığını duydunuz mu? Hayır. Çünkü doğa kendi gübresini zaten kendi üretir. Ee, şöyle ilerleyeyim. Artık bir eğitim atölyesinden, eğitimden ziyade bir atölye. Bunları da e, telefon açtım bir firmaya. Dedim ki atık bidonlarınız varsa getirin. Getirdiler, koydular.
E, hem bizim hem de e, Fatma'nın yoğun programından dolayı e, sizlerin ev sahipliğinde bizi güzel bilgilerle, atık sanat
Atölye çalışmamızı öne çektik. Öncelikle iklim değişikliği ve su yönetimi üzerine bir eğitim vereceğim. Ben hepinizin huzurunda e, Bornova Belediye'mizde iş bir aldım farz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu hepimiz için çok önemli ve değerli bir durum. Yani sadece sizlerin değil, tüm insanların bilinçlenmesi adına çok güzel bir aktivite.
Aynen öyle. Diye başladık bizler. Şu oldu. Dünya bir gezegen. Bu gezegenin etrafında belli gazlar vardır. Biz